Dakikadan son dakikaya kadar her iki takım da birbirini takip etti. Ee, çok küçük nüanslar belirledi galibiyeti. Nigel Hayes Davis'in son iki dakikada iki blok yapıp e, dört sayı bulmamıza e, katkı yapması belki karşılaş e, yapmasa belki karşılaşma Telekom galibiyetiyle sonuçlanıp e, elenecektik. E, hani biraz da anlamak lazım oyuncuları. Hani Saras'ın dediği gibi e, Euroleague gibi e, oynadığı, oyun, oynadıkları kıtanın en üst kupasını aldıktan sonra bir gün bile dinlenmeden yeni bir seriye başladı bu oyuncular. Onun için eleştirirken biraz da insaflı olmakta fayda var. Hani koçumuz istediğini di- di- diyecek tabii ki. Ben koçumuz için demiyorum. E, futbol tayfadan yine saçma sapan tweetler atanlar vardı da kazandığımız halde, yarı finale çıktığımız halde hala basketbolcu üstüne tepinmeye çalışan garip grup tipler türedi. Yani neyse, ben konuştukça iyice şey olacak. E, çok uzatmayacağım. İlk defa videomuza denk gelen sayın izleyicilerimiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız